Vestal'lar yeni Vestroia'yı istila ettiklerinde ve tüm Bakuganları esir aldıklarında Drago ve benim geri dönüp dostlarımızı kurtaracağımızı hesaba katmamıştı. Şimdi ciddi olma zamanı. Bakugan savaşçıları direnişine katıldık. Hep birlikte Vexoslara karşı kazanabilir, yeni Vestroia'yı geri alabilir ve Bakuganları kurtarabiliriz. Hadi Drago! Bakugan, savaş!
Ne yapacaksın? Herkes sana karşı. Duvara daya sırtını, başla savaşı. Bu son şansın. Tüm güç sende. İki dünya savaşıyor. Bunun için savaş. Geç olmadan, dan, dan, budur Bakugan.
Hoş geldiniz. Dünyadan altı Bakugan savaşçılarından birinin evinden canlı yayındayız. Şu anda Runo'nun kafesinden sesleniyoruz. Aa! Havadaki heyecanı hissedebiliyor musunuz?
Baron'un kapatma düğmesi var mıdır acaba?
Sen benim en sevdiğim sunucusun.
Bu da ne? Bebek Runo'nun nadir bir fotoğrafı. Runo? Aa! Nerede şirin bebiş? Hmm, şu şirin masum yüze bir bakın. Bu bebeğin cesur bir savaşçı olacağını kim bilebilirdi ki? Kimse bilemezdi değil mi? Bu inanılmaz gerçekten.
Bence o çocukta bir tuhaflık var.
Yapma. Bence o çok şirin biri.
Baron! Önemli bir gelişme için yayınımıza ara veriyoruz. Şimdi Baron'ı en yakın çöp kutusuna atışıma şahit olacaksınız. Hazır mısınız?
Hepinize çok teşekkür ederim.
Bana sorarsan Runo yanındayken böyle davranmasan iyi olur Baron.
Ben Runo'yla dalga geçilmemesi gerektiğini öğrendim.
Ben Runo'dan korkuyorum.
Hayır efendim, bu doğru değil.
Tamam, her neyse Den.
<laughs>
<laughs>
Neden ki?
Söz sözdür. Şimdi Bakuganların dostu olduğumu kanıtlayacağım.
Sensin Kit. Ama neden? Diğerleri asla öğrenmemeli.
Hmm, Mira.
Üçüncü masanın siparişleri hazır. Hadi götür Runo.
Tamam.
Hey Runo, sana yardım edeyim. Ben harika bir garson olabilirim. Bak, bu tabağı kafamda götüreceğim.
Hayır teşekkürler Baron. Bugün yeteri kadar arkandan temizledim. Neden çıkıp kaldırımı süpürmüyorsun?
Ben mi? Kaldırımı süpürmek mi? Harika.
Ne?
Hmm.
Bakugan Savaşçıları. Gece Sesleri.
Sonra konuşuruz. Neredeyse bir saattir mola yapıyorum.
Sen de mi burada çalışıyorsun?
Hmm, evet. Bir süredir Runo ve ailesiyle kalıyorum. O yüzden önlük takıp yardım edebileceğimi düşündüm.
Hmm. O zaman ben de yardım etmeliyim, değil mi? Bunlardan bir tane verir misin Julie?
Önlük mü istiyorsun?
Evet, lütfen. Böylece sürekli Kit'i düşünmem.
Hmm.
Hmm, yardıma ihtiyacı olan var mı? Aa, sanırım bu senin.
Merhaba Mira.
Burger ve patateslerim hazır mı?
Aa, Aa, üzgünüm.
Biz de bekliyoruz.
Aa,
Patateslerim nerede?
Hadi, önce buraya gel. Sipariş vermek istiyorum.
Yeter, ben de çalışıyorum.
Yapma. Bu kadar sinirlenme Runo. Yine de en güzel üçüncü garson kızsın.
Acaba Marucho, Ace ve Shun bizsiz yeni Vestroia'da neler yapıyorlardır?
Ah sırtım.
Bu doğru olamaz. Beta ve Delta boyut kontrolörleri gittikçe güç kazanıyor. Neler oluyor?
Drago yeni Vestroia'nın mükemmel çekirdeği ve onun gücü gezegeni dengede tutuyor. O gittiği için kontrolörler güç kazanıyor.
Bu çok kötü. Hmm. Acele etmeliyiz. Yoksa Alfa şehri yeni Vestroia'ya diğer kontrolörlerle yeniden bağlantı kuracak ve başladığımız yere döneceğiz.
Ama bu üçümüz için de hiç kolay olmayacak.
Bakuganlar bize güveniyor. Beta şehrine girmenin ve kontrolörü yok etmenin bir yolunu bulmalıyız. Ne olursa olsun Den ve Mira devam etmemizi isterdi bizden.
Mira.
Aa!
Bir Bakugan'ın uyumasına izin vermeyecek misiniz?
Affedersiniz, benim suçumdu.
Hmm, neden acele ediyorsunuz? Sanırım biri sizi gözetliyor. Mylene, orada mısın?
Elbette.
Bakugan savaşçıları direnişinden geri kalanlar sana doğru geliyor. Ne yapman gerektiğini biliyorsun, o yüzden yap.
Tamam efendim.
Son sefer yaptığınız hataları bir daha yapmayın. Onların Beta şehrine girmesine izin vermeyin.
Anladım prensim.
Spectre aramızda yokken direnişle Mylene ilgilenecek. Ve isyankar hizmetçim döndüğünde Vexosların yeni bir lideri olduğunu görecek.
Bu oyundan sıkıldım artık. Direnişi bana bırakın bundan böyle.
Kendine gel. Sen yeterince dikkatli değilsin. Önce plan yapmalıyız.
Ha? Onların icabına kendim bakamaz mıyım?
Hiçbir şeyi şansa bırakmamalıyız. Önce akıllarını karıştırırsak bizim için daha kolay olur. Onları birbirinden ayırıp teker teker yenersek bize takım olarak karşı koyamayacaklardır.
Bu iyi bir fikir. Son turnuvada Link'le beni de o şekilde yenmişlerdi zaten.
Her neyse. Kim öldü de Mylene'i Vexosların lideri yaptı?
Sessiz ol ve emirlerini yerine getir Shadow Pro. Senin için özel bir görevim var.
Mylene bak, araçları durdu.
Bu mükemmel. Şimdi planımız başlıyor.
Maruço uyan, kabus görüyorsun.
Ha? Çok üzgünüm Elfin. Bu sıralar ben çok gerginim. Bakuganları tek başıma kurtarmam gerektiğini ve seni diğer ceketinde unuttuğumu gördüm.
Endişelenme Maruço. Ben unutmana hiç izin vermem.
Sanırım çok haklısın Elfin. Sadece bir kabustu ama Dan ve Mira burada olsalardı daha iyi hissederdi.
Ah, çok yoruldum. Enerjimi saklamam gerekir ama bir türlü uyuyamıyorum. Galiba diğerleri için çok endişeleniyorum. Ama özellikle Mira. Umarım iyisindir.
Geri gel Dan. Bunu sensiz yapamayız.
Maruço, yardım et. Maruço!
Bu ses de neydi?
Hı?
Şun!
Dan?
Şun! Maruço! Dayanamayacağım.
Yardım et Ace, lütfen.
Ne? Mira?
Tamam. Şimdi gerçekten korkuyorum.
Sesimi şimdiden unuttun mu yani? Hadi gel ve bana yardım et.
Ah, üzgünüm Dan. Ama ne oldu? Sen neredesin?
Maruço, anlamıyor musun? Boyutların arasında kaldım. Yeni Vestroia'ya dönmeye çalıştım ama boyut geçidinde kaldım.
Sen boyut geçidinde misin? Orada mı? Merak etme Dan, dayan. Hemen geliyorum.
Dur Maruço, hayır.
Ama Dan'in başı dertte. Onun yanına gitmeliyiz şun. Lütfen koluma bırak.
Evet şu, ben umurunda değil miyim? Biz dost değil miyiz?
Hı? Öyleyiz. Gerçekten sen misin Dan?
Maruço, acele et.
Geliyorum Dan.
Maruço!
Seni kurtaracağım. Aa, bu sadece rüzgar. Bunu yapabilirim. Keşke atkımı taksaydım.
Hadi devam et Maruço. Ne bekliyorsun? Noel'i mi yani?
Ah, Maruço!
Geliyorum Mira! Dayan, varmak üzereyim.
Acele et Ace, umurumda değil miyim?
Ya!
Ace!
Devam et Ace, daha fazla dayanamayacağım.
Acele etmelisin. Bana yardım et Ace, sana ihtiyacım var. <laughs> Ha, bu çok eğlenceliymiş.
Güzel. O zaman devam et.
Maruço! Beni kurtarabilecek tek kişi sensin Maruço. Beni kurtarmalısın. O kadar korkuyorum ki ağlamak üzereyim Maruço.
Maruço! Bekle!
Geliyorum Dan.
Hayır, içeri girme. Bu bir tuzak Maruço.
Hayır, hayır!
Mira!
İşte bu harika.
Bakugan savaşçıları birazdan devam edecek. Umarım.
Ne? Ne? Ben, ben neredeyim böyle? İmdat!
Gerçekten harikaydı. Yemekler için teşekkürler Bay ve Bayan Misaki.
Garsonluk deneyimi için de. Kim bilir, belki iş istemek için dönebilirim.
Evet tabii Mira. İstersen gel.
Runo'nun söylemeye çalıştığı şey, kafede çalışmak istiyorsan birkaç şey öğrenmelisin. Ama şehrin en iyi garsonu olarak sana ders vermek benim için büyük bir zevktir.
Çok alçak gönüllüsün Julie. Gerçekten nasıl hissediyorsun?
Aa, şaka yapıyorum.
<laughs> İstediğiniz zaman buraya gelebilirsiniz çocuklar.
Teşekkürler. Siz harikasınız.
Artık gidelim mi?
Ve işte hayatım boyunca beklediğim an geldi. Şimdi Den'in evine gideceğiz. Ne kadar heyecanlı olduğumu tahmin bile edemezsin. Hadi.
Ne?
Acele et usta Den.
Yanlış yönden gidiyorsun Baron.
Hadi.
Sanırım ki sen iyi olacak.
Tekrar teşekkür ederim.
İstediğin zaman benim yerime çalışabilirsin.
Eğlendiğini görmek çok güzel Mira.
Hı hı.
<laughs> Ziyaret ettiğin için o kadar sevindim ki Ace.
Mylene? Demek o ses aslında Mira'nın değildi. Bir tuzak olduğunu hemen anlamalıydım.
Çok duygulandım. Değerli Miran için nasıl koşup geldin?
Onun adını sakın ağzına alma.
Bana uyar. Zaten onu bir daha görmeyeceksin. Seninle işin bitince geriye hiçbir şey kalmayacak.
Sen öyle sanıyorsun.
Eldiven etkinleştirildi.
Eldiven, güç, vuruşu!
Eldiven Geçit kartı açıl. Lütfen sana Aquos Eliko'yu tanıştırmama izin ver. Aa! Eliko kalk!
Oh, oh.
Eliko güç seviyesi beş sıfır sıfır.
Ama güç seviyesi çok yüksek.
Bu kadar ufak bir canlıda güçlerimi kullanmak haksızlık gibi görünüyor.
Percival!
Ona aksini gösteririz.
Pekala. Onlara nasıl yaptığını gösterelim ortak. Bakugan, savaş! Bakugan, kalk! Darkus Percival! Yetenek etkin! Gece kaşifi!
Ha, küçük bir toz fırtınası.
Sen öyle san Eliko. Bu yetenek güç seviyeni üç yüz puan azaltacak.
Hmm, birazdan uyuyakalacağım.
Ya öyle mi?
Yetenek kartı hazır.
Seni uyandırayım o zaman. Yetenek etkin. Güçlü saldırı. Bitir işini.
Güç seviyesi artışı algılandı.
Eliko! Şimdi!
Özellik değişimi Subterra.
Ya, a, a.
Bu gücünle Subterra Elikos'a hiçbir şey yapamaz.
Subterra yeteneği etkin.
Yetenek kartı hazır.
Kayalu!
Percival! Eliko ile işin bitince yer altında kalmış olmayı dileyeceksin.
Çok geç. Özellik değişimi yeteneklerini engelliyor.
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Bu kadar zayıf bir oyuncu için savaşmak nasıl bir his Percival?
Biraz daha yaklaşırsan sana gösteririm.
Dayan Percival. Bakugan tuzağı! Darkus Falcon Fly! Onu uçur Falcon Fly!
Zavallı küçük bebek, uçarak kurtulamayacaksın. Eliko! Geçit kartı açıl! Aquos reaktörü!
Su mu? Ama anlamıyorum. Senin Subterra özelliğine geçtiğini sanıyordum. Ne oluyor?
Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Eliko sürprizlerle doludur. Subterra yeteneği etkin.
Yetenek kartı hazır.
Akurus!
Hala Aquos güçleri mi var?
Sen hala anlamadın mı? Subterra Elikos Akurus sayesinde tüm yeteneklerini kullanabiliyor.
Hayır, buna inanamıyorum. Percival, iyi misin?
İyiyim. Savaşabilirim.
Emin misin peki?
Pes edemeyiz Ace. Bakuganlar için ve Mira için.
Haklısın ortak.
İşte hepinizin beklediği an geldi. Bakugan maçları turnuvasının final maçı. Yeni Vestroia'nın bir numarası kim olacak?
Ace dedikleri kişi sen misin?
Evet. Ya, tamam, benim buraya gelmemi istedim ve şimdiye kadar sadece adının Mira olduğunu biliyorum.
Beni maçta yenersen daha fazlasını öğrenirsin. İşte eldivenim.
E, evet, tabii. E, peki seninle oynayacağımı kim söyledi?
Duyduklarıma göre Vexosların çoğundan daha iyiymişsin ama turnuvaya katılmak istemiyormuşsun, öyle mi? Nedeni nedir?
Şey, o turnuvalar çok saçma geliyor. Ayrıca ben başkalarıyla asla oynamam. Tek başıma maç yaparım. Her zaman öyleydi.
Seni ekibimde istediğimi söylersem ne olacak?
Ekibin mi?
Evet. Çünkü Bakuganları kurtarmak için en güçlü oyuncuları arıyorum. Bakugan savaşçıları direnişine katıl.
Kurtarmak mı? Dur dur dur, anlamıyorum.
Beni yenersen açıklarım. Bakalım ne kadar iyisin.
Ace, ben iyiyim. Devam edelim.
Tamam, ben hazırım. Ya sen? Geçit kartı hazır. Bu sefer merhamet göstermek yok Percival. Bakugan savaş! Bakugan kalk!
Ne çabuk unuttular. Bakugan savaş! Darkus Eliko!
Geçit kartı açıl! Darkus reaktörü!
Percival artı iki sıfır sıfır.
İşine yaramayacak. Eliko hadi!
Özellik değişimi. Hazır mısın? Eos Eliko karşınızda.
Ne oldu, karar veremiyor musun?
Işığımı gösterip zayıflığını ortaya çıkartacağım.
Heos yeteneği etkin. Mitran hakimi.
Şimdi ışığı göreceksin.
Güç seviyeleri hesaplanıyor.
Yeter!
Bence de. Mitran hakimi kartı sayesinde Percival'ın hiçbir yeteneğini kullanamayacaksın.
Ama bu haksızlık.
Küçük adam, bizi yenmen mümkün değil.
Percival! Bu durumu hemen değiştirmek zorundayım.
Hayat ölçünde sadece yüz elli puan kaldı ama hala karşılık veriyorsun. Kazanamayacağın bir maçı neden oynuyorsun anlamıyorum.
Neden mi oynuyorum? Çünkü Bakuganlar hakkındaki gerçeği öğrendiğimde bir söz verdim.
Buna inanamıyorum. Daha önce hiç kaybetmedim ben. Hı?
Direnişe hoş geldin Ace.
Hı? Ekibine katılacağımı söylememiştim.
Sorun değil, ben senin için karar verdim. Ace, bu Darkus Percival. Bugünden itibaren senin yeni ortağın olacak.
Ortağım mı?
Cesur bir oyuncusun Ace.
Ne? Konuşan bir Bakugan. E, nedir bu?
Onu duyabiliyorsun. O zaman doğru oyuncuyu seçtim. Bakugan Savaşçıları direnişine hoş geldin.
Asla vazgeçmeyeceğim. Bakuganları kurtaracağıma söz verdim. Ve onlar serbest kalmadan durmayacağım.
Çok duygulandım. Ağlamak üzereyim. Geçit kartı açıl. İşini bitirme zamanı. Bakugan savaş!
Gidiyorum.
Göreceğiz Mylene. Bakugan! Savaş! Percival kalk! Yetenek etkin! Darkus fırtınası!
Zeki olduğunu düşünüyorsun. Ama yanılıyorsun.
Yetenek kartı hazır.
Yetenek etkin. Oyun dünyası. Şimdi önünü görebiliyor musun?
Percival güç seviyesi bir sıfır sıfır.
Olamaz.
Küçük bir tavsiye. Yerinizde olsam derin bir nefes alırım.
Biri gitti. Kabusları daha yeni başladı.
Tamam. Çölün ortasında olup bataklık kumuna düşmek zaten yeterince kötü. Ama sonra üstüne üstlük bir de Volt geliyor ve Elfin'le ben ona kimin daha iyi olduğunu göstermek zorunda kalıyoruz. Tamam, Volt çok iyi. Ama bu kadar kolay pes etmeyeceğiz. Kendimize gelip Vexoslara kimin daha iyi olduğunu göstereceğiz. Hadi Kung Fu Elfin!
Çölde düello.
Bakugan savaş! İnanın bir sonraki bölümü asla kaçırmak istemezsiniz Bakugan dostları.